6. gündeyiz. Bugün bir çekiş antrenmanımız. 5. günü çekemedim maalesef. Küçük bir kaza geçirdim. Kolum, omzum falan hafif bir sakatlandı. O yüzden 3 gündür dinleniyorum. 3 gündür dinleniyorum. Yeni yeni toparlandım. Hala hafif ağrılarım var. Bugün kendimi deneyeceğim. Çok zorlamak istemiyorum. Sakatlıkta kırık çıkık yok şükür. Sadece hafif zedelenme var. Onun dışında bir problem yok. Ağrı bantları kullanıyorum. Hareket ettirebiliyorum şu an, pek bir sorun yok. Küçük yaralar var. Normalde bugün de gitmemem gerekirdi ama artık gitmek istiyorum. 3 günden sonra psikolojik olarak da yoruluyor insan. Hep kendimi denemek istiyorum. Duruma göre antrenmanın şiddetini ayarlamayı düşünüyorum. Eğer gereğinden fazla zorlanırsam devam etmeyeceğim. Bırakacağım. Kardiyo falan yapacağım. Karın çalışacağım. Döneceğim. Ama kendimi denemek istiyorum. Onda görüşürüz. Demek istediğim bir şey var mı Önder abi? Nasıl antrenmanın?
İyi antrenmanlar.
Hiçbir şey demedi.
Daha ne diyeyim gülüm, baksana pert pert olmuş.
Ne çalıştın?
Kol, göğüs.
Başka?
Yeter.
Ne zamandır çalışıyorsun? Kaç aydır çalışıyorsun?
Ben 3 ay oldu başlayalı abi. 3 ayda iyi yani, bu hale geldim. Böyle.
Bir dakika, yakın çekim alacağım.
3 ayda oldu bu. Beslenmeye dikkat ediyorum.
Ne kullandınız?
Ne kullandık abi?
Yumurta yiyoruz.
He, bol yumurta yiyoruz, bol.
Protein tozu sürüyor musun oraya?
Yok, bu aralarda zam geldi, fazla yiyemez oldum.
Bol bol yumurta.
Yulaf aynen.
Hocam. Önemli.
1-2'de.
Aynen. Tavuk göğsünü bol yiyorum. Ona da zam geldi. Onda fazla yiyemez oldum. Abim günde 2 kilo tavuk yiyor. Bir koli yumurta.
Benim hakkımı da yiyor.
Zengin, zengin spor.
Günde yarım kilo, en az yarım kilo bir önde pirinç yiyor. Hoca da orada, <laughs> hoca içecek, orada yiyor.
Onun ağzı boş durmuyor orada. Paso yiyor.
Evet, evet.
Hiç sikine takmadı.
Hoca el salla diyor sana.
Hiç sikine takmadı bizi.
Evet. Bak abimizi çekiver bak. Adam hakkını veriyor. Bir destek adam.
Bismillahirrahmanirrahim. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn.
Orada yemek yiyor, herkes canı çekti değil mi?
Hocam ne yiyorsunuz?
Ton balığı.
Bakabilir miyim? Afiyet olsun.
Tamam.
Ötekin abi.
Kaç kilo?
1,5 kilo rahat yiyor.
Bağlı pirinç.
Ballı hem de ballı o.
Pişmemiş hem de. Pişmemiş tartıyoruz.
Pişmiştir o, çiğ yenmez lan.
Yo, pişmemiş tartıyoruz daha.
Heh. Ha.
Lan çiğ 1,5 kilo diyor.
Pişmişi daha fazla o zaman. Ne bu ordu yer onu be.
2 katı 3 kilo. Ama baksana.
Hoca da ton balığı yiyor.
Garibanlık ne yapacağım?
Doktor olarak bize anlatabilir misiniz? Neden?
Ton balığını yemeyin, bana getirin. <laughs> Şimdi ton balığı gibi büyük balıklar, iri balıklar uzun süre yaşar. Suyun içerisinde uzun süre yaşadığı için de böyle ağır metal dediğimiz civa gibi, kurşun gibi, arsenik gibi maddeler vücudunda birikir. O yüzden özellikle mesela dip balıklarını da fazla yememek lazım.
Özel doktorumuz bile var salonumuzda, özel doktorumuz var.
Bizim buranın omega 3 açısından en zengin, en ucuz balığı sardalya.
Hocam müziği kısar mısın?
Karadeniz'de olsak hamsi diyeceğim ama orada da istavrit var gerçi.
Peki hocam fazla yenmesinin sardalyanın ne gibi bir zararı olur?
Ya sardalya haftada bir iki defa yiyebilirsin, hiçbir zarar olmaz.
Olmaz.
Önemli.
1-2'de.
Faydalı, faydalı bir balık yani.
Haftada bir iki defa.
Onda pek ağır civa olduğunu zannetmiyorum. Bu midye gibi, karides gibi yiyeceklerde daha fazla.
Ama işte o büyük balıklar dediği gibi
Somon?
Somon o havuzda yetiştiriliyor.
çok yedikleri için, uzun süre yaşadıkları için her şeyi yiyorlar.
Dışarıda somon yok. Havuzda yetiştirildiği için o somonların da protein değeri iyidir.
Geçen belgeselde gördüm böyle.
Fakat omega 3 değeri azdır.
İnsan sağlığına zararlı.
Fiyat performans değil yani hocam. Anladım.
Yani doğal salmon gibi değil. Salmon balığı olsa onlar harika.
Tamam, teşekkür ederiz hocam.
Antrenmanı bitirdim şimdi. Maalesef zorunlu bir bacak antrenmanı oldu. Sağ kolumda hala ağrı var. En hafif kiloda bile giremedim. Bacak çalıştım. Sert bir bacak çalıştım. Şimdi de kardiyoya geçtim. Madem şey yapamıyorum, kolu çalıştıramıyorum. Şu sıralar bacak ve kardiyoyla daha çok ilgileneyim. Ama bu hafta içerisinde düzelmesini ümit ediyorum. Şimdi kardiyodayım. Bitirip eve geçeceğim.
Ama çoğu insan soruyor. Benim dinim neymiş falan filan diye merak ediyorsunuz. Benim dinim sıkı çalışma. Her gün de camideyim. Eat that fucking shit.
Arkadaşlar geldim eve. Kardiyonun üzerine güzel bir bisiklet sürdüm. Ekstra video oldu. Bacak günün üstüne ekstra ekstra bacağın üzerine gittik. Ya bugün kolumdan verim alamadım. Yarın ne olur bilmiyorum.
Oğlum bu ne lan amına?
İşte yarın ne olduğunu bilemediğim için yarın tekrar ağrırsa kardiyo, karın egzersizleri yapacağım. Çok hafif zorlarım. Onun videosunu çekeceğimi düşünmüyorum. Çekmezsem eğer 7. gün değil de 8. gün olarak çarşamba günü gelebilir. O gelmezse perşembe 9. gün olarak gelebilir. Yani ben onu devam ettireceğim. Sadece video çekmeyi düşünmüyorum o sıra. Ya duruma göre değişir. Bir muhabbet olursa onu çekebilirim. Şey yaparım. Evde yediklerimi çekerim. Bugün de yediklerimi şurada göstereyim. Merak edenler durdurup inceleyebilir. Yemeğimi hazırlamadım. Şimdi gidip onu hazırlayacağım. Tekrar video eklemeye gerek duymadım. O yüzden şimdiden gelip hemen bitiriş yapıp yemek hazırlamaya gideceğim. Saat daha erken. Bugün erken gittim salona. Akşama kadar bunu yaymayı düşünüyorum ve bol bol salata yiyeceğim. Bugünlük bu kadar. Durma. Yarın görüşürüz.